Arkadaşlar Zeynep'i okuldan alacağım. O çıkmaya biraz abur cubur alayım dedim. Şimdi ona biraz jelibon alalım. Bu değil de arkadaşlar bir farklı seviyor da. Zeynep'in sevdiği jelibonlar burada. Zeynep bunu çok seviyor. Zeynep'in okul çıkışına sürpriz yapalım. En sevdiği şu rengarenk sakızlardan da alalım. Başka ne alsak ki arkadaşlar? Aa, top top şekerleri de çok seviyor, lollipop. Zeynep'in okul çıkışına bir sepet abur cubur alalım arkadaşlar. Bakalım burada neler varmış. Önceden çilekli keki çok seviyordu ama artık yemiyor arkadaşlar. Meyveli keki daha çok seviyor. Meyveli kek koyalım. Ay, bu çubuk krakeri de çok seviyor arkadaşlar. Baharatlı acılı. Evet, Zeynep'in okul çıkışına alışverişimize devam edelim arkadaşlar. Zeynep bunu çok seviyordu arkadaşlar. Dişi çürüyor. Ben de almak istemiyorum. Acaba alsak mı almasak mı kararsız kaldım. Neyse şimdilik bu dursun. Bir de cipslere bakalım. Sade patatesli, acılı. Yok, bunları yemez Zeynep. Başka? Aa, Ruffles ketçaplı, Zeynep bunu çok seviyor arkadaşlar. Evet, başka ne alsak ki? Zeynep'e arkadaşlar buradan. Dido'yu çok sever. Evet. Bundan mı alsak Dido, acaba bundan mı? Bir bundan bir ondan alayım iki tane. Ya da ikisini aynı alayım şimdi, Hasan Ali de ister. Burada var mı acaba başka alacağım bir şey? Hasan Ali de bu çubuğu çok seviyor arkadaşlar. Sütlü çikolatalıyım. Hasan Ali'nin en sevdiği çikolata, bir tane de bundan almalıyız. Şimdi Zeynep'in okul çıkışına abur cubur sürprizi yapacağım arkadaşlar. Başka ne alsak? Bence bu kadar da yeter mi? Biraz da içeceklere bakayım ben. Dişlerin çürümesini de istemiyorum arkadaşlar. Ben bunları alıp çıkayım. Sonra Zeynep'in okuluna gidelim Zeynep'i almaya. Şimdi ben bunları ödemeye gidiyorum kasaya. Evet, marketten çıktım arkadaşlar. Zeynep'e bir poşet abur cuburunu da aldım. Şimdi okuluna doğru gidebiliriz. Bu parkın ilerisinde Zeynep'in okulu arkadaşlar. Birazdan çıkacak. Ona bir poşet yiyecek aldım. Bir poşet abur cubur, bunu görünce çok sevinecek. Hadi birlikte gidelim okulumuza. İlerideki park var ya arkadaşlar. Zeynep hep okuldan çıkınca orada oynuyor, biliyor musunuz?
Evet. Bugün hava güzel arkadaşlar. Sabah yağmur yağdı ama şu an çok güzel. Evet arkadaşlar, Zeynep'i okuldan aldım. Şimdi eve gidiyoruz. Hadi anneciğim. Bir poşet baksana, abur cubur aldım.
Aa, çok güzeller.
Hadi eve gidelim de bunların hepsini ye, tamam mı? Bak bu poşetin hepsi senin. Hadi anneciğim. Zeynep'in çantası bende arkadaşlar. Besleme çantasını kendi götürüyor. Hadi annem, az kaldı, yürü bakalım. Hadi arkadaşlarına bay bay yap bir de.
Bay bay.